Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Halkbank src ödemesi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Ticari amaçla yük ve yolcu taşımacılığı yapan sürücülerin alması zorunlu tutulan SRC belgesi sürücülerin mesleki yeterliliklerini ve güvenli sürüş becerilerini kanıtlar. Eğer siz de taşımacılık yapmak istiyorsanız mutlaka SRC belgesi sahibi olmalısınız. SRC harcı ödemek için öncelikle Halkbank mobil uygulamamıza giriş yaptık. Uygulamada en altta işlemler yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada ödemeler sekmesi, aşağı doğru geldiğimizde eğitim ödemeleri, eğitim ve sınav ödemeleri. Bu sayfada kurum ödemesi yapacağız. Üniversite harç ödemeleri sayfası. Aşağı doğru geliyoruz. Karayol SRC ODY ÜD'ye tıkladık. Bu adıma TC kimlik numaranızı girip ödemeyi tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.